Sevgili arkadaşlar, yazar Metin Ergün şu anda yanımızda.
Ben de onu öyle yazdım. Yani
Merhaba. Sarıyer'deyiz. Kalemin Gücü platformu yazarların arasındayız. Şu anda bir harika bir gün. Hava sıcak. Tam deniz kenarı dibindeyiz.
Hoş geldiniz standımıza, buyurun.
Yazar arkadaşlarımız var, kitaplarımız var ve harika bir gün geçiriyoruz. Sizleri Sarıyer kitap standımıza bekliyoruz.
Evet, kitabınızı da tanıtır mısınız?
Evet, kitaplarımız burada. Yaşanmış her şiirleri ve bir tane daha var.
Hemen bakalım.
Evet.
Harikulade.
Şiirlerimle baş başa sizleri bekliyoruz.
Evet, İnci Hanım'a geçelim. Merhabalar İnci Hanım.
Merhabalar.
Nasıl geçiyor fuarımız?
Harika. <laughs> Harika yazarlarla bir aradayız burada.
Kesinlikle güzel, kesinlikle güzel bir atmosfer içerisindeyiz.
Evet.
Kitabınızdan söz etmek ister misiniz? Hangi kitabınızdan? Bayağı bir kitap görüyorum şu anda önünüzde. <laughs>
Bir tanesinden son olandan bahsedeyim. Bu son kitabım. Beşinci çıkardığım kitap Kayıtsız Kimlikler. Mültecilerle ilgili, Suriyeli mültecilerle ilgili ve Suriye İç Savaşı ile ilgili biraz iç karartan bir kitap. Ama toplumcu gerçekçi yazdığım için benim tarzım bu diyebilirim.
Harikulade. Ben de aynı şekilde.
Teşekkür ediyorum.
Hemen Erdem hocamızın yanına geçelim şöyle keyifle. Erdem hocam nasılsınız?
Teşekkür ederim hocam. Sağ olun. Siz nasılsınız?
Bizler deyiz, teşekkürler. Harika bir fuar içerisindeyiz şu anda. Güzel bir atmosfer bizi karşıladı.
Evet, Sarıyer Belediyesi'nin tertip etmiş olduğu fuara biz de Kalemin Gücü platformu yazarlar ve şairler olarak katıldık. Yerimiz güzel, manzaramız güzel.
Gerçekten deniz kenarındayız şu anda.
Evet, deniz kenarında çok güzel bir platform
Serin serin.
Hoş geldiniz.
bünyesindeki yazarlarımızla birlikte burada okurlarla buluşmak için geldik.
İyi, sağ olun. Kitaplarımızı tanıtalım buyurun.
Kitaplarımızı, evet, Metin Hocam da teşekkür ederim.
Çok teşekkür ederim.
<laughs>
Çok sağ olun.
Biraz söz edebilir miyiz
Çok naziksiniz.
Şimdi tabii
kitabımızdan Erdem Bey?
Kitaplarımızdan bahsedelim isterseniz.
ki 4 tane kitap var bende.
Ha, teşekkür.
Evet, evet.
Buraya kadar gelmişse anlatalım.
Tahta Araba, Sevgiye Ceza, Üşüyen Düşler, en sonunda Melekler Şahit Olsun.
Kitaplarınızı isterseniz. Çok vaktinizi almadan.
Çok güzel.
Tamam, teşekkür ederim.
Daha henüz tanıtımını bile gerçekleştirmedik.
Sağ olun. Ayağınıza sağlık. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.
Bu ikinci fuarımız, Bağcılar'dan sonra ikinci fuar oldu.
Çok güzel.
Yani içimizden geldiği gibi yüreğimizden geçenleri kitaplarımıza döküyoruz, okurlarımıza paylaşmaya çalışıyoruz.
Harikulade.
Fırsatı olan, vakti olan bütün dostları bu güzel fuara bekliyoruz.
Harikulade.
Sadece kitap için değil, nefes almak için bile gelebilirler diyebilirim.
Kesinlikle, kesinlikle, kesinlikle.
Teşekkür ediyorum.
Ben şöyle Eslem Hanım'ın yanına doğru geçiyorum. Eslem Hanım merhabalar. Kitap fuarımız nasıl geçiyor?
Çok güzel geçiyor.
Güzel bir atmosfer içerisindeyiz. Bize <laughs> şiir kitabınızdan bahseder misiniz? İçeriğinden, nasıl yazdığınızdan, içinizden neler geliyorsa, neler söylemek istiyorsanız.
Şiir kitabını 10 yaşında falan başlamıştım şiir yazmaya.
Harikulade.
İşte 10 yaşından beri de biriktirdiklerimi falan geçen sene kitaplaştırmaya karar verdim. Böyle bir şiir küresi çıktı ortaya.
Mükemmelsiniz Eslem Hanım. Şöyle bir geçiyorum. Hoş geldiniz efendim.
Metin Bey, Vasiyet 6284 hakkında ne söylemek istersiniz?
Efendim?
<laughs> Şaka yapıyorum.
Vasiyet.
Yok, arka tarafa gittik diye ablacığım. Sultan Hanım, fuarımız nasıl geçiyor? Neler düşünürsünüz?
Fuarımız çok güzel geçiyor. Güçlü Kalem platformu olarak katıldık. Sarıyer Belediyesi'nin hazırladığı bu etkinlikte güzel gidiyor.
Kitabımızın içeriğinden biraz bahsedebilir miyiz?
Kitabın içeriği mesela.
Not dur diyor. Çok harika bile. Kapak tasarımı çok hoşuma gitti benim.
Kapak tasarımı bir postanede çalışan bir ressam arkadaşımızın eserinden koyduk.
Oo, mükemmel.
Bu gerçek yaşamış bir hayat hikayesi. Bu bir daire başkanı. Necati Yoldaş diye bir daire başkanımız var PTT'de. Onun gerçek yaşamış hayat hikayesi, PTT'ye yaptıkları.
Harikulade.
Bu Sarı Papatya PTT'de yaşamış gerçek olayları anlatıyor.
Harikulade.
Bu kadar diyebilirim. Teşekkür ediyorum.
Valla beni heyecanlandırdı. Bence inanıyorum ki birçok kişiyi de heyecanlandıracaktır.
Teşekkür ediyorum.
Evet arkadaşlar, böyle deniz manzarasından güzel bir mekan içerisindeyiz. Sarıyer mekanındayız. Kalemin Gücü platformuna sizleri bekleriz. Sevgili arkadaşlarımızı buradan keyifle uğurluyoruz. Hoşça kalın arkadaşlar. Görüşmek üzere. <laughs>
Hoş geldiniz.